Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. yedinci sınıf matematik sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. altmış birinci soruda kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Aşağıda her biri on iki eş parçaya ayrılmış iki eş kare verilmiştir. Buna göre yeşile boyalı bölgenin ondalık gösterimini soruyor. Burası bir tam zaten tamamı boyanmış. Burada bir, iki, üç, dört parça, yani bir tam dört bölü on iki, yani bir tam bir bölü üç. Biz bir bölü üçün zaten e, devirli olduğunu biliyoruz. Yine de gösterelim. dört bölü üçe eşittir bu. dördü üçe bölüyoruz. bir kere üç, üç. bir kaldı. onda üç, üç defa. üç kere üç, dokuz. Yine onda üç, üç defa. dokuz. onda üç, üç defa. Bakın böyle üç, üç devam ediyor. O yüzden biz buna ne diyoruz? bir virgül üç, üç devirli ondalık sayı olacak. Yani bir virgül üç Denizli olacak cevabımız. altmış ikiye bakalım. Yukarıdaki sayı doğrusunda noktalar arasındaki uzaklıklar eşitmiş. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. beş parçaya bölmüş. A nedir? üç tam bir bölü beş. B nedir? üç tam üç bölü beş. Bunları toplarsak A ile B'yi üç, üç daha altı. bir bölü beş ile üç bölü beş toplarsam altı tam dört bölü beşe eşittir. Cevabımız ne olacak o zaman? altı tam dört bölü beş Denizli olacak. altmış üçe bakalım. Burada devirli bir sayı. A nedir burada? A üç virgül beş devrettiği için beş, beş, beş diye devam ediyor. B'ye bakıyorum. iki diye devrediyor. üç virgül elli iki, iki diye devam ediyor bu şekilde. C'ye bakalım. Bu da elli iki, elli iki gidiyormuş. üç virgül elli iki sonra beş diye devam ediyor. beş, elli iki, elli iki gideceği için sadece üç basamağını yazdım ben. A hepsinde tam kısım üç. beş yüz elli beş var, beş yüz yirmi iki var, beş yüz yirmi beş var. En büyük hangisi? A. Sonra beş yüz yirmi beş olduğu için C. Sonra da B, A, C, B olacak. Cevabımız B şıkkı A, C, B olmuş olacak. altmış dörde bakalım. Eksi dört tam bir bölü üç yazalım. Eksi dört tam bir bölü üç nedir? dört kere üç on iki. Bir daha eksi on üç bölü üç. Eksi on üç bölü üçün toplama işlemine göre tersi artı on üç bölü üçtür. İşaretleri değiştirdim. Tersinin üç eksiği diyor. on üç bölü üçten Ne yapıyorum? üçü çıkarıyorum. Eksi diyor. Paydalarını eşitledim buradan. Burayı üç ile genişletiyorum. on üç bölü üç eksi dokuz bölü üç ne yaptı? on üçten dokuz çıktı. dört bölü üç olmuş oldu. Cevabımız Ceyhan dört bölü üç olacak. altmış beş hangisi doğrudur diyor. Bakıyorum buradan e, bu paydalarını yirmi dörtte genişletebilirim. on bölü yirmi dört küçüktür on bir bölü yirmi dört küçüktür on altı bölü yirmi dört. Yalnız burada yine eksiler çıkmamış arkadaşlar. Şu önlerinde eksi var bunların. O yüzden tam tersi işlem olması lazım. Büyüktür olması lazım. A yanlış. Şimdi e, yine aynı şekilde burada da eksi var arkadaşlar. Burada tablette görünmüyor. Yine şunda da eksi var. Bunların hepsi eksi. Şimdi buradan bakalım. Eksi beş bölü on sekiz. Paydasını genişletirsek eksi beş bölü on sekiz küçüktür. altı ile genişlettim. Eksi altı bölü on sekiz küçüktür. Eksi sekiz bölü on sekiz. Bu da yanlış arkadaşlar. Çünkü eksi beş bölü on sekiz eksi bölü altı bölü on sekizden e, küçük değil büyük olması lazım. Bu da yanlış. Şimdi buraya bakalım. C şıkkına. Eksi on bir bölü on altı küçüktür. Eksi on bölü on altı küçüktür. Eksi sekiz bölü on altı. Genişlettiğimizde C şıkkı doğrudur arkadaşlar. O yüzden cevabımız C olacak. Hangisi sıfıra daha yakındır diyor. Şimdi baktığımızda e, burada bakıyorum. Şöyle bakalım. E, bir, iki bölü on beş ile bir bölü üçü karşılaştırayım. iki bölü on beş bu beş bölü on beş. Şimdi beş bölü on beş iki bölü on beşe göre daha nedir? Uzaktır. O yüzden e, ben bunu almam. Çünkü neden? Daha uzak. Bunu eledim. Şimdi şeyi de eşitleyelim. iki bölü on beşe üç bölü yirmi beşe bakalım. yetmiş beşe eşitleyelim. iki bölü on beşi beş ile genişletirsem on bölü yetmiş beş. üç bölü yirmi beşi e, on ile değil üç ile genişleteceğim. dokuz bölü yetmiş beş. dokuz bölü yetmiş beş on bölü yetmiş beşe göre daha yakındır. O yüzden A'yı da eledim. E, B ile D kaldı. Bunları da yüzde eşitleyebilirim. Yüzde eşitleyelim. bir bölü yirmiyi yüz yaparsam beş bölü yüz. Bunu da dört ile genişletirsem on iki bölü yüz. Bakın on iki bölü yüz daha uzaktır. O yüzden bunu da eledim. Cevabım ne olacak? B şıkkı bir bölü yirmi olmuş olacak. altmış yediye geldik. Paydalarını eşitleyelim. Hepsini yirmide eşitleyelim. Ee, bunu dört ile genişletiyorum. Bunu beş ile, bunu da iki ile.
dört kere üç on iki bölü yirmi artı beş bölü yirmi eksi on dört bölü yirmi. on iki beş daha on yedi. on yediden on dört çıktı. üç bölü yirmi olmuş oldu. Cevabımız üç bölü yirmi Adana olacak. Geldim altmış sekize. altmış sekize baktığımızda bakın burada e, ne var? iki tam iki bölü dokuz. iki, özür dilerim. bir tam bir bölü dokuz. K bir tam iki bölü dokuz. L'ye bakıyorum. bir tam iki bölü doksan dokuz. M'ye bakıyorum. bir tam iki bölü dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi burada tam kısımlar aynı zaten. E, kesir kısımlarında iki bölü dokuz var. iki bölü doksan dokuz var. iki bölü dokuz yüz doksan dokuz var. Şimdi paylar eşitse paydası büyük olan daha küçüktür. O yüzden en büyük olan nedir burada? En büyük olan burada e, K sayısıdır. Sonra L sayısıdır. Sonra da M sayısıdır. Yani K büyüktür, L büyüktür, M olacak. Doğru cevabımız Adana olmuş olacak. altmış dokuza bakalım. üç virgül kırk beş. Bakın burada üç virgül kırk beşi nasıl yazıyorum? üç yüz kırk beşi aynen yazdım. Sonra üç çıkarıyorum. Bölü virgülden sonra iki tane çizgili olduğu için iki tane dokuz koydum. doksan dokuz. üç yüz kırk beşten üç çıktı. üç yüz kırk iki bölü doksan dokuz. Şimdi üçe bölünür bu. Bakıyorum. Ee, üçe böldüm. bir, bir, dört. yüz on dört bölü otuz üç. Yine üçe bölebilirim ben bunu. Burası on bir oldu. on birde üç. üç defa otuz sekiz oldu. otuz sekiz bölü on bir olur. Daha da sadeleşmez bu. Çünkü neden? Ee, on bir ile otuz sekizin daha sadeleşecek ortak bir böleni yok. O zaman bunların toplamını sorduğu için bize otuz sekiz artı on bir sonucumuz kırk dokuz olmuş olacak. Cevabımız Ceyhan kırk dokuz olacak. Geçiyorum yetmişinci soruya. Doğru sıralanışı hangisidir diyor. Şimdi burada da eksiler yine görünmüyor maalesef. Burada hangisi e, sıraladığımızda on ikide sıralayabiliriz. Eksi sekiz bölü on iki, e, eksi dokuz bölü on iki, eksi beş bölü on iki. En küçük hangisidir? Eksi dokuz bölü on ikidir. Yani eksi üç bölü dört olacak. Gitti. Eksi üç bölü dört. Sonra eksi sekiz bölü on iki yani eksi iki bölü üç olacak. Sonra da beş bölü on iki olmuş olacak. Bunların önlerinde yine eksi var.
bir virgül altmış dokuz. Hemen bunu yazalım. yüz altmış dokuzu aynen yazıyorum. Eksi on altı bölü virgülden sonra bir çizgili bir çizgisiz olduğu için sıfır ve dokuz koydum. doksan. yüz altmış dokuzdan on altı çıktığında yüz elli üç bölü doksan. Bunu üç ile sadeleştiriyorum çünkü payda otuz. yüz elli üçü üçe böldüğümde elli bir bölü otuz. Yani üçgenim ne olacak? elli bir olacak. otuz dokuz, üç virgül dokuzu yazalım. üç virgül dokuz nedir? otuz dokuzdan üç çıktı. Bölü dokuz. Yani otuz altı bölü dokuz. O da kaç eşittir? dörde eşittir. E, dolayısıyla bu da ne olacak o zaman topladığımızda? Üçgeni elli bir bulmuştuk. Burada var mı sıkıntı? Ama burada e, paydası beş dediği için dördü yirmi bölü beş yapacağım bunu ben. dörde eşit olması için. Payda beş ise bu da yirmi olacak. O yüzden e, elli bir artı yirmi işlemimizin sonucu yetmiş bir olur. Cevabımız B şıkkı yetmiş bir olacak. yetmiş ikiye bakalım. E, sıfır virgül altı. sıfır virgül altı nedir burada? E, eksi altı bölü dokuz. Bu da sadeleştirdiğimizde eksi iki bölü üç oldu. Yani A yerine ne yazıyorum? Eksi iki. dört virgül altıya bakalım. kırk altıdan dört çıktı. Ee, kırk iki bölü dokuz. Bunu da tam sayılı kesir olarak yazarsak dört tam altı bölü dokuz. Yani dört tam iki bölü üç yazdık. B yerine dört, C yerine de üç yazdık. O zaman dört, üç daha yedi. Eksi iki ile topladığımızda da beş olmuş olur. Cevabımız Adana beş olacak. yetmiş üçe bakalım. Hangisi daha küçüktür diyor. Diğerlerinden küçüktür. üç bölü dört ne demek? Ee, genişletirsek yetmiş beş bölü yüz demek. yetmiş beş bölü yüz de sıfır tam yüzde yetmiş beş. Bu sıfır tam altmış altı diye devam ediyor. Bu sıfır yetmiş. dokuz bölü beş de zaten e, on sekiz bölü on yani bir virgül sekiz olur. En küçük hangisidir? sıfır altmış altı diye devam eden yani B şıkkı en küçük olacak. Evet, e, buraya bakalım. Buradan e, hangisi diyor ki bizim e, burada sonucu bul diyor. Şuraya yetmiş beşe takıldım da yetmiş beş e, diğerlerinden daha büyüktür cümlesi var burada. Tableti aktarırken burada bir şey olmuş. E, cümle eksik geçmiş. Bakalım yetmiş dörde. E şimdi yirmi yediden iki çıktı. yirmi beş bölü doksan bu. Artı bu da üç bölü dokuzdur. Yani otuz bölü doksan.
Toplarsak bunları elli beş bölü doksan. Bunları beşe bölersek on bir bölü on sekiz yapmış olur. Cevabımız B şıkkı on bir bölü on sekiz olmuş olur. Şimdi hangisi daha büyüktür diyor. Şimdi bu sıfır iki yüz otuz beş, bakın iki yüz otuz beş böyle iki diye devam edecek. Bu iki yüz otuz beş diye. Bu sıfır iki yüz otuz beş ama üç diye devam edecek bu. Bu sıfır iki yüz otuz beş beş diye devam ediyor. sıfır iki yüz otuz beş, bu da sonunda bir şey yoksa sıfır olacak bunun. Şimdi en büyük hangisi? Bak iki aynı hepsinde, üç aynı hepsinde, beş aynı hepsinde. Bu iki diye devam ediyor. Ee, bu üç diye devam ediyor. Bu beş diye devam ediyor. Bu sıfır diye. Hangisi daha büyük? C şıkkı burada diğerlerine göre daha büyüktür. Cevabımız C olacak. Geldik yetmiş altıya. Sayı doğrusunda gösterildiğinde aynı ardışık iki tam sayı arasında yer alan rasyonel sayılar diyor. Şimdi ee, burada A'ya baktığımızda eksi iki tam bir bölü sekiz. Bu ise sıfır ile eksi bir arasında. Bu olmaz. C'ye bakalım. beş bölü on dört nedir? sıfır ile birin arasındadır. Ee, sıfır ile birin arasında. altı, bu bakın eksi eksi olduğu için bu da altı bölü on bir. Bu da sıfır ile bir arasındadır. C şıkkı doğrudur burada. Bunlar da bakın beş bölü on dört nedir? sıfır ile bir arasındadır. Ee, eksi altı bölü eksi on bir de altı bölü on bir demek. O da sıfır ile bir arasındadır. O yüzden e, ikisi de sıfır ile bir arasında olduğu için cevabımız C olmuş olacak. yetmiş yediye geldik. Şimdi bakın burası da iki bölü üç. Burası da iki bölü üç. E burası da on üç bölü dokuz. Burası dört bölü dokuz. dört bölü dokuz. Şimdi ne var elimizde? üç tane iki bölü üç var. üç tane iki bölü üç ne yapar? iki bölü üç, iki bölü üç, iki bölü üç, altı bölü üç yapar. Yani e, iki bütün yapar. Artı. Şimdi başka ne var? bir, iki, üç tane dört bölü dokuz var. Yani e, dört, sekiz, on iki bölü dokuz var. Başka ne var? iki tane e, on üç bölü dokuz var. Yani yirmi altı bölü dokuz var. Bir de bakın şu parçalar var. Şuradaki parçayla buradaki parça. Buradaki parçayı nasıl buluyorum? on üç bölü dokuzdan, yani kırmızıdan maviyi çıkarıyorum. on üç bölü dokuzdan eksi iki bölü üç, bunu altı bölü dokuz yazabilirim isterse. yedi bölü dokuz yapar. Buraya bir de yedi bölü dokuz ekliyorum. Bir de şu parça var. Yani kırmızıdan sarıyı çıkarıyorum. on üç bölü dokuzdan dört bölü dokuzu çıkardığımda on üçten dört çıktı. dokuz bölü dokuz kaldı.
Toplayalım bunları. iki elimde zaten. on iki, yirmi altı daha, e, otuz altı, otuz sekiz. yedi daha kırk beş, dokuz daha elli dört bölü dokuz yaptı. Buradan elli dört bölü dokuz nedir? elli dört bölü dokuz. dokuz kere altı elli dört olduğu için altıya eşittir. iki artı altıdan cevabım ne olacak? sekiz olmuş olacak. D şıkkı sekiz olacak. yetmiş sekize bakalım. sıfır virgül kırk beş ne demek? kırk beş bölü yüz demek. Yani, ee, beşe bölersek dokuz bölü yirmi. Daha da bölünmez. Ya da kırk beş bölü yüz kalsın. Yüzde ondalık yazacağız zaten. kırk beş bölü yüz artı bir bölü beşi de ben yirmi ile genişletiyorum. yirmi bölü yüz topladığımızda ne yapıyor? altmış beş bölü yüz olmuş oldu. O da sıfır tam yüzde altmış beş olmuş oldu. Cevabım C şıkkı yüzde altmış beş olacak. Bakalım burada diyor ki e, kısa kenara sıfır virgül altmış üç diyor. Bakın bunu e, şöyle yazayım. sıfır virgül altmış üçü altmış üçü aynen yazdım. Eksi altı bölü doksan. altmış üçten altı çıktı. elli yedi bölü doksan. İsterse bunu sadeleştirebilirim. üçe bölsem on dokuz bölü otuz. Şimdi çevresi de dört metreymiş. O zaman burası on dokuz bölü otuz ise burası da on dokuz bölü otuzdur. Şimdi dörtten neyi çıkarıyorum ben? Ee, on dokuz bölü otuz, on dokuz bölü otuz sekiz bölü otuzu çıkarıyorum. otuz sekiz bölü otuzu çıkarmak için dört kere otuz yüz yirmi. yüz yirmiden otuz sekizi çıkarıp otuza bölelim. Ne olur? Ee, yüz yirmiden yirmi çıktı zaten. on sekiz daha çıktı yüzden. seksen iki bölü otuz oldu. seksen iki bölü otuz. O zaman seksen iki bölü otuz ise ben bunu doksan yaparsam ee, ne olur buradaki cevabım? Buradaki cevabım, yalnız burada bir de şuna dikkat edeceğiz. seksen iki bölü dokuz, otuz bunların ikisinin toplamı. Bize bir tanesini soruyor. Yani kırk bir bölü otuzu soruyor bize. kırk bir bölü otuz ne demek? E, doksan veya doksan dokuz yapacağımız için üç ile genişletirsem yüz yirmi üç bölü doksan yapmış olur. yüz yirmi üç bölü doksan da C'ye eşittir. Nereden bulduk bunu? Çünkü yüz otuz altıdan on üçü çıkardım. yüz yirmi üç bölü doksan yaptı. Ya da yüz yirmi üçü direkt doksana da bölebilerek, bölerek bu C şıkkını bulabilirsiniz. Cevabımız buradan C olmuş olacak arkadaşlar. Geldik sekseninci soruya.
Yarışı kazananı soruyor. Şimdi Murat'a bakalım. Murat neymiş? yetmiş üç bölü dokuz yani sekiz tam bir bölü dokuz. Erdem'e bakalım. Ee, seksen dokuz on bire bölersem sekiz tam bir bölü on bir. Hasan'a bakalım. elli yedi sekiz tam bir bölü yedi. Ee, Salih'e bakalım. sekiz tam bir bölü on üç. Tam kısımları hepsinde sekiz zaten. Biz az önce söylemiştim. Pay kısımları aynıysa paydası büyük olan daha küçüktür demiştim. Bu yarışı kazanan kimdir diyor. Ee, en uzağa atan olduğu için en büyük olan burada bir bölü e, bakıyorum bir bölü yedi var pardon. En büyük bir bölü yedidir burada arkadaşlar. Çünkü bir bölü yedi bir bölü dokuzdan daha büyüktür. O yüzden cevabımız ne olacak? Hasan olmuş olacak. C şıkkı olmuş olacak. Evet, geldik seksen birinci soruya. Burada e, beş metre nedir? beş yüz santimetre. Hepsini santimetreye çevirelim. Daha kolay olsun. Metreyle uğraşmak yerine e, sonrasında bakarız. beş yüzü ona bölersem e, maviden ne kadar parça elde ediyorum? elli santimetre. Maviden elli. Kırmızı üç yüz. üç yüzü sekize bölersem, e, üç yüzü sekize bölersem üç yüzün yarısı yüz elli. Yarısı yetmiş beş. Bir daha yarısı otuz yedi buçuk. Bunun yarısı otuz yedi buçuk santimetre. Sarı yirmi. sekiz yüzü yirmiye bölersem bu da kırk santimetre. Şimdi hangisi yanlıştı diyor. A'ya bakalım. Mavi kaçtı? Mavi elli idi. Kırmızı otuz yedi buçuk. Arada ne kadar fark var? on iki buçuk santimetre. sıfır yüz yirmi beş metre. Bu doğru. Sarı ile mavi arası sıfır bir diyor. Sarı e, kırk santim. Mavi elli santim. Arada on santimetre var. Yani sıfır bir. Bu da doğru. Sarı ile kırmızı arası. Sarıya bakıyorum. kırk santimetre. Şeye bakıyorum. E, kırmızıya otuz yedi buçuk. Yani sıfır yirmi beş santimetre var arada. Yok pardon özür dilerim. iki buçuk santimetre var. Sarı ile kırmızı arasında iki buçuk santimetre var. iki buçuk santimetre sıfır yirmi beş metre olmaz. Neden olmaz? bir metre sıfır, e, yüz santimetre olduğu için yüze böldüğümde sıfır virgül sıfır yirmi beş olması lazım. Ama buraya sıfır yirmi beş yazılmış sadece. Bu ne olması lazım? sıfır yirmi beş olması lazım. O yüzden C şıkkı yanlış olur. Evet. Geldik ara tatil sorularımızın son sorusuna. Kalemin boyu hangisi olabilir diyor. Bakın bir, iki, üç bu kadar, buradan ne kadar gittiğini bilmiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört bölü altı yani iki bölü üç. Yani bir şey tam kısım olacak, bir de iki bölü üç olacak. Şıklara baktığımda bu nedir? dört tam bir bölü üç. Bu olmaz. Neden? iki bölü üç değil. Buna bakıyorum. E, altı tam bir bölü üç. Bu da olmaz. Buna bakıyorum. E, sekiz tam iki bölü üç. Bu sağlıyor arkadaşlar. Buna bakıyorum. on bir tam bir bölü üç. Sadece iki bölü üç olan hangisinde var? C şıkkında var. O yüzden doğru cevabımız C olmuş olacak. Evet arkadaşlar, burada e, Kasım ara tatili sorularımızın seksen iki soruluk e, ara tatil ödevimizin sorularını çözümlemiş olduk. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize başarılar ve iyi dersler diliyorum.